Evet, görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Biraz bu tarafa geç. Evet.
Anlatmaya gerek yok efendim, görüyorsunuz. Her yıl olduğu gibi Nevroz dünyada baharın gelişiyle birlikte birçok ülkede efendim ya kutlanıyor. Yani bir 21 Mart'ın özellikle Diyarbakır Nevroz'u biraz daha farklı. Her zaman merkezi alanda yoğun olarak kutlanıyor. Biz de bugün efendim Diyarbakır'daydık. Burada çektik, gördüğünüz gibi arkadaşlar yoğun bir efendim kalabalık var. Yani her şeye rağmen burada kitle burada toplanıyor ve burada normal bir şekilde, demokratik bir şekilde Nevroz'unu kutluyor. Ve burada valiliğin, Diyarbakır Valiliğinin izniyle burada kutlanıyor. Tabii girişte çakmaklara ilk kez bir açık alandaki bir mitingde çakmak izni verilmediği görüyorum. Hani marşlarda falan bırakılmıyor da <laughs> buna rağmen hani konuşmaya gerek yok diyoruz. Gerçekten kalabalık bir kitle var. Gördüğünüz gibi ve umarız ki gerçekten burada gerçekten gereken bir birlik, bir kardeş şekilde umarız ki tüm Nevrozlar da böyle olur. Yani bu Nevroz'a herkes az katılır falan söyleyebilir ama gerçekten efendim katılım yüksek, şu anda Nevroz dağılıyor da. <laughs> Biraz.